Size bazı şeyler söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Kadının giysisi siyasete malzeme yapılıyor, eğitim sistemimiz geriliyor, kadın bakanlığı kapatılıyor, kadınlar haklarını sistematik bir şekilde kaybediyor diye rahatsızlıklarımızı dile getirdiğimizde köprülere, yollara bak ne kadar iyi çalışılıyor cevabını aldık. Basında, sanatta sansüre isyan ettiğimizde yüzümüz hep batıya döndük, şimdi birazcık da doğuya bakalım denildi. O günlerde harekete geçebilecek pek çok kişi göz yumduğu için bugün ülkemizin en değerli üniversiteleri saygınlığını yitiriyor. Öğrenciler derslerine karınlarını doyuramadan girmek zorunda kalıyor. Türkiye teknolojide, bilişimde dünyanın gerisinde kalıyor. Ve kadın cinayetlerinde her yıl yüzlerce kadının yaşam hakkı elinden alınıyor. Türkiye sanatta, sporda kan kaybetmeye başladı. Yetkin akademisyenler öğrencilerine erişemiyor, kadınlar korkmuş, gençler hayalsizleşmiş, insanlarımız giderek kültürsüzleşmiş durumda. Müsilaj bir üniversite öğrencisinin aydınlık zihninin üzerini kaplamaya çalışan başörtüsü üzeri peruk gibi berrak denizin üzerinde duruyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ı tekrar sahneye davet ediyoruz.
Geldim. Önce size vermişler. Şikayetlerinizi dinledik. Ümidinizi hiç kaybetmeyen. Bu nedenle tekrar sizi iklim elçisi olarak ilan ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Sağ olun.
Bu kadar devlet büyüğü ve bürokrat yakalamışken ben şunu söylemek istiyorum. Gece 12'de bitmek zorunda olan müzik yasağının kalkmasını rica ediyorum. Yetkililere sesleniyorum. Bütün müzik camiası, bütün emekçileri çok zor durumdalar.